Merhabalar. KİWİ 12 litre Airfryer'de mayalı poğaça denedim. Normal fırında yaptığım poğaça ile karşılaştırdım. İyi seyirler. KİWİ 12 litre Airfryer'imizde mayalı poğaça deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hamurumuzu yoğurduk, beklettik, hazırladık. Şimdi de poğaçaları yapıp airfryer'e koyacağız. Poğaçalarımız hazır. Şimdi fritöze veriyoruz. Şuradan başlatalım. Yani kek ayarını. Nereden ilerletiyordum? Ha, böyleydi. Bayağıdır kullanmamıştık, unutmuşum. Başlattım şu an. Nasıl pişirecek bakalım. Süremiz doldu. Fritöz kapandı. Bakalım şöyle. Güzel şişmişler. Ama altlarının biraz daha pişmeye ihtiyacı var. Şöyle gösterelim. Güzel kabardılar. İçleri de güzel duruyor. Bakalım. Şimdi biraz ters çevirip böyle pişireceğim. Şöyle ters çevirdim poğaçaları. Biraz da böyle pişireceğim. Kapatalım. Gene aynı ayara getirmek istiyorum. 30 dakika pişmişti. Şimdi 160 derecede yine bir 5-10 dakika daha pişirmek istiyorum. Altları iyice kızarsın diye. Arkadaşlar 20 dakika daha pişirdim ekstra altlarını. Şöyle bakalım. Kızardı biraz daha altları. Dışları sert düşüyor. Niye bilmiyorum. Ama biraz daha yumuşak içi. İçleri yumuşak. Kaşarı da güzel erimiş. Bir tadına bakalım. Dışı gayet çıtır, içi gayet yumuşak olmuş. Başarılı. Başar poğaçaların başında bekliyor. Mamayı bekliyoruz değil mi oğlum? Mama? Mama? Hı? Ay, ay mama. Fırındaki poğaçalarımız da oldu. Evet, bunlar daha puf arkadaşlar. Üstleri sert ama altları iyi. İçleri daha puf. Şöyle bakalım.
Şöyle. Bunun da içi güzel erimiş kaşarı. Güzel. Fırındakilerin altı ters düz etmeden kızarmış yani. Daha iyi pişmiş altları. Daha puf puf. Ama genel olarak aynı güzel yani ikisi de. Başar'ın beklediği poğaçalar pişti.
Oh. Biraz sert gibi gözüküyorlar.
Hepsini kontrol ediyor şu an.
Bakalım tatlarına.
Dışları çıtır sert, yerken çıtır oluyor.
Evet, içi güzelmiş.
İçi güzel, kaşarı da erimiş güzel.
Hı.
Başar nasıl oğlum?
Aç oğlum.
Başar.
Başar oyun oynuyorlar. Top zannettim. Al, al Başar'ı top.
Evet, topa benzetti Başar.
Al.
Neyse, yemedi. Biraz oynayıp öyle yiyecek.